Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle anal striktürü konuşacağız. Anal striktür e, takip eden arkadaşlarımız bilirler. Daha önce anal stenoz, makat darlığı videolarında kısmen adı geçmişti, bahsetmiştik. E, aslında e, striktür bir darlık e, gibi bahsedilir. Ama tam böyle darlık da değil, makat darlığı gibi de değil. Makat darlığının bir bölümünü tariflemek için kullanılır aslında. Ee, oradaki dokunun bozulmasıyla oluşan, makattaki dokunun bozulmasıyla oluşan sertliğe bağlı bir darlık gibi aslında tarif edilir. Çünkü makat darlığını tam olarak karşılamıyor. E, fonksiyonel bir takım darlıklar olması sebebiyle. E, anatomik olarak oluşan bir bozukluğa bağlı, özellikle de e, makatın iç yüzeyini döşeyen mukoza kısmındaki bozulmaya bağlı bir darlığı tarif eder. Ne zamanları karşılaşıyoruz? Daha çok biz işte hemoroid ameliyatlarında çok karşılaşıyoruz. Makat çatlağında çok karşılaşıyoruz. Uzun yıllar süren bir makat çatlağı oradaki bir sert bir granülatör, granülomatöz bir doku oluşturuyor. O dokuda sertliğe sebebiyet veriyor ve bu sertliğe bağlı olarak bir striktür dediğimiz darlık oluşturuyor. Veya işte travmatik bir takım sebeplerden dolayı olabilir. İşte ters ilişkiye bağlı olarak oluşabilir. Oradaki yani makat darlığından ayıran, aslında genel makat darlığı tanımından ayıran striktürü iç yüzeyin bozulmasına bağlı olan bir e, darlık çeşidi. Diğer makat darlığına e, bağlı olarak, e, farklı olarak da tanısı biraz daha e, zor aslında. Niye zor dedim? Aslında çok e, muayeneyle sadece e, tanısı konulabilen bir e, durum. Ama maalesef gördüğümüz hastalardan, e, sahada gördüklerimizden e, tanı konulamamış. İşte sadece mukozal bir darlık olduğu için, mukozadaki striktüre bağlı bir makat darlığı oluştuğu için tanı konulamamış, değişik e, tanılamalara gidilmiş bir sürü hasta geliyor. E, sadece ve sadece muayenede fark edilebilen bir bozukluk aslında. Veya işte defekografide açılmıyor ama işte stimülasyonu bozulmuş falan gibi bir takım anormal tanılar konuluyor bu tip hastalara. Muayenede veya anoskopide çok rahatlıkla fark ettiğimiz bir durum. Bir kere bir hasta bir hemoroid ameliyatı olmuş veya bir çatlak hattı görmüşüz veya uzun yıllardır çatlak semptomatolojisi varsa öncelikle makat darlığından bir şüphelenmek lazım. Striktürden şüphelenmek lazım. Ondan sonra diğer fonksiyonel tanılara gitmek lazım. Niye hemoroid ameliyatından sonra oluşur? Agresif bir cerrahi tabii buradaki esas sebep.
Çok derinden geçilmiş, kasları dikilmiş veya makatın rektuma duvarına dikilmiş olan bir, atılmış olan bir dikiş varsa makatın esneme kabiliyetini bozuyorsunuz ve orada kötü bir sert bir doku oluşuyor. Normalde sadece mukozal dikişler atılmış olsa mukoza esneyebiliyor sonuçta ama alttan daha gerin agresif bir dikiş atıldığı zaman o sertlik e, makat duvarını da etkilediği için daha kötü e, esnemeyen bir doku haline geliyor. Ameliyatı da aslında e, tedavisi de e, daha basit. E, bir takım ameliyatsız tedaviler deneniyor. İşte e, buji dilatasyon gibi, balon dilatasyon gibi ama bu her seferinde mukozayı daha kötü yırttığı için bir sonraki seferde daha kötü darlıklara, daha kötü striktürlere sebebiyet veriyor. O yüzden e, anal striktürün, anal striktüre bağlı makat darlığının e, kesin tedavisi flepli ameliyatlar. Değişik flap teknikleri var. Biz en çok house flap dediğimiz flap'i kullanıyoruz. En geniş tabanlı, en iyi esnekliği o sağladığı için e, en fazla striktürel dokuyu çıkartabildiğimiz bir flap olduğu için. Onu da işte eldeki veya işte plastik cerrahinin kullandığı değişik bölgelerdeki house flap'i makata uyarlayarak kendi bulmuş olduğumuz ilk uygulayanlardan birisiyim o yüzden. Bir teknik olarak house flap'i daha ağırlıklı kullanıyoruz. Onun haricindeki tüm tedaviler striktürü daha da artırdığı için, o mukozadaki bozulmayı daha da artırdığı için ağırlıklı olarak sonuçsuz kalıyor. Bu videoyu aslında çekmemizin en önemli sebebi tanıda biraz problemleri yaşamamız. E, muayenede mutlaka e, izleyen meslektaşlarıma tavsiyem veya proktolojiyle uğraşan arkadaşlarımıza tavsiyem mutlaka çok iyi bir muayene ve anoskopi yapmaları ve daha önce hemoroid ameliyatı olmuş, o bölgeden ameliyat geçirmiş veya travmatik bir hikayesi olan hastalarda anal darlığı mutlaka ekarte etsinler, o striktürü mutlaka ekarte etsinler. Çünkü hastalar anismus gibi, işte e, pelvik taban spastik spastisesi gibi değişik, e, biraz da e, farklı tanılar alıyorlar. Fonksiyonelmiş gibi gözüken tanılar alıyorlar. E, sonuçta uygulanan tedavilerde tanı farklı olduğu için bir fayda etmiyor. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. İyi günler diliyorum.